Evet sevgili dostlar, beden dili bizim ana hattımızın, ana mesajımızın, eğitimimizin yüzde altmışını oluşturan bölüm.
Evet sevgili dostlar, kaldığımız yer sessiz sinema, beden dili. Beden dilinin ustası. Evet sevgili dostlar, beden dilinden sonra insanın zihnini okumaya geldik.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Eğiticinin eğitiminde beynin yeni bilgileri öğrenmesi ve hafıza tutması. Eğiticinin eğitiminde en önemli maddelerden, konulardan birisi de bu.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim planlama.
Evet sevgili dostlar, iletişimde Garfield teknikleri diyorum. Neden Garfield? Uyuz kedi. Söz dinlemeyen, tembel, miskin bir kedi.
Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geri bildirim yani feedback nasıl olmalı?
Evet sevgili dostlar, kaldığımız yer neresi diye bakıyoruz. İletişim ne zaman başlar?
Evet sevgili dostlar, oturma şekillerinde kaldık ve oturma şekillerinden devam ediyoruz.
Evet sevgili dostlar, merhaba. Bugünkü konumuz profesyonel iletişim teknikleri.
Evet sevgili dostlar, sunumda renklerin dili gerçekten PowerPoint'imizi veyahut da sunuşumuzu daha değer katmak, daha özel kılmak için etkili yöntemlerden birisi.
Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Senin için iletişim ne? Evet sevgili dostlar, soru sorarken dikkat etmemiz gereken nedir diye baktığımızda, evet sevgili dostlar, sözel iletişim, beden dilini anlattık, sinergolojiyi anlattık ve e, hipnotik iletişimi anlattık. Sıra sözel iletişimde.
Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neydi konumuz? Sunum heyecanı. Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teknik donanımlar, hazırlıklara bakıyoruz.
Evet sevgili dostlar, biyometri, yüz okuma sanatı.